Kazakistan'a uzanalım şimdi de bakalım ülkede bu hafta gündemi hangi başlıklar oluşturmuş? Kazakistan gündeminin ayrıntıları içinde muhabirimiz Nurgali Josipbay'a bağlanıyoruz. T R T Astana bürosunda bizleri bekliyor.
Kazakistan'da bu hafta Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in Rusya ziyareti, Putin ve Trump'la görüşmesi ve aynı zamanda OTOKAR'ın Orta Asya'daki üretim üssü niteliğinde olan ve aynı zamanda başarılı bir Türk-Kazak ortak işbirliği projesi besqaru zırhlı araç üretim fabrikasına yapmış olduğu ziyareti haftanın en önemli ve öne çıkan gündem başlıklarını oluşturdu. Efendim, Kazakistan'ın haftalık gündemine ilişkin ayrıntıların aktarılması gerekirse, hafta başında Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Rusya'yı ziyaret etti ve bu ziyareti marjında Cumhurbaşkanı Tokayev Avrasya Ekonomik Birliği ve Bağımsız Devletler Topluluğu liderlerinin zirvelerine katıldı. Bu zirvelerde konuşma yapan Cumhurbaşkanı Tokayev, birlik kapsamında son on yılda Kazakistan'a gelen yatırımların toplam bir buçuk trilyon dolara ulaştığını belirtti. Ayrıca özellikle birliğin e, küresel lojistikte merkez haline gelebileceğini vurgulayan Tokayev, e, Batı Avrupa, Batı Çin, Kuzey Güney ve Orta Koridor'un önemine dikkati çekti ve birlik üyelerini Kazakistan'ın özellikle lojistik sektöründe geliştirmiş olduğu projelerde yer almaları için davette bulundu. Ve bu zirvede Avrasya Ekonomik Birliği'nin yeni dönem başkanlığının iki bin yirmi altıda Kazakistan'a geçeceği ve bu bağlamda bir sonraki zirvenin de yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs'ta başkent Astana'da düzenleneceği belirtildi, açıklandı. Efendim, bu noktada yayınımıza Tokayev-Putin görüşmesiyle devam edelim. Bu zirveleri takiben Cumhurbaşkanı Tokayev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le baş başa yüz yüze görüştü ve görüşmede bu zirvelerin verimli geçtiğini belirten Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazakistan'ın Rusya ile stratejik ortaklık ve müttefiklik ilişkilerine özel önem verdiğini vurguladı. Programdan memnuniyetini dile getiren Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Rusya-Kazakistan ilişkilerinin tüm alanlarda pozitif eksende ilerlediğini söyledi. Efendim, bu noktada Kazakistan Cumhurbaşkanı Sarayı Akorda'nın diğer bir önemli gündemiyle yayınımıza devam edelim. Yayınımızın başında da aktardığımız gibi Cumhurbaşkanı Tokayev A B D Başkanı Donald Trump'la da bir telefon görüşmesini gerçekleştirdi ve görüşmenin ana konusu ise Ukrayna krizi oldu. Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazakistan'ın arabulucu olmadığını ancak ihtiyaç duyulduğu takdirde ve gerekirse Kazakistan'ın bir iyi niyet göstergesi olarak müzakere platformu sağlamaya hazır olduğunu vurguladı ve ayrıca Tokayev Trump'ı Kazakistan'a davet etti. Efendim, bu Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda tarafından yapılan açıklamanın özetiydi. Ancak Trump'ın Paylaştığı e, paylaşımda ise görüşmelerde Tokayev ve Mirziyoyev'i önümüzdeki yıl Miami'de düzenlenecek olan G yirmi zirvesine davet ettiğini belirtti ve harika bir görüşmeydi şeklinde e, değerlendirilen Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kazakistan ve Özbekistan'la ortak ticaretlerini geliştirmesi gerektiğini ifade etti Trump söz konusu paylaşımda. Efendim, bu noktada yayınımıza Türkiye ve Kazakistan arasındaki işbirliğine ilişkin önemli bir gündemle yayınımıza devam edelim. Zira bu haftada, bu hafta içinde Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev yayının başında da aktardığımız gibi Otokar'ın Orta Asya'daki üretim üssü niteliğindeki ve aynı zamanda bir Türk-Kazak ortak e, işbirliği projesi olan Besqaru Zırhlı Araç Üretim Fabrikası'nı ziyaret etti ve ziyaret sırasında Cumhurbaşkanı Tokayev Otokar'ın Orta Asya yetkilileri ve e, fabrika yetkilileriyle de bir araya geldi ve bu fabrikanın çalışmaları hakkında bilgi alan Tokayev, Otokar'ın ürünü olan Tulpar, Taimas ve Aibar markalı zırhlı araçları fabrikada yerinde inceledi ve güvenlik uzmanı Amangeldi Kurmet T R T Avaz'a vermiş olduğu demecinde Otokar'ın Kazakistan'a, Kazakistan piyasasına girmesi ve açılması sadece Kazakistan açısından değil, aynı zamanda Türk dünyası ve bölge ülkeleri açısından da önemli olduğunu vurguladı ve bu noktada Kazakistan'da hali hazırda Aselsan'ın çalıştığını belirtmemiz gerekiyor ve bu bağlamda geçtiğimiz dönemlerde Kazakistan makamları TUSAŞ'la da bir işbirliği anlaşmasını parafladığı bilgisini de sevgili seyircilerimize aktaralım. Ve konuya ilişkin, ziyaretle ilişkin ve bu fabrikaya ilişkin Kazakistan Cumhurbaşkanı Sarayı Akorda tarafından yapılan açıklamada bu yılın Şubat ayında faaliyete başlayan üretim tesisinde bu yıl e, toplam iki yüz adet zırhlı araçın üretildiği bildirildi ve toplam maliyeti on üç virgül beş milyar tenge, yani yaklaşık yirmi altı milyon dolar olan proje kapsamında yüz otuz dört kişiye istihdam sağlandığı da Kazakistan Cumhurbaşkanı Sarayı Akorda tarafından aktarıldı. Efendim, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasında Kazakistan'ın haftalık gündemini değerlendirdik diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.